Hadi lan oradan.
1 4 8 3 6 to the 9.
Bir beğenin lan.
Representing the ABQ. What up, biatch?
Selam arkadaşlar. Bugün midde Vex oynuyorum. Şimdi karşımda sevmediğim bir karakter Akali var. Kanka şimdi görünmez olacak var. Beni delirtecek bir çocuk ya. Ama Vex'in Q'suna buff geldi. Sürekli Q atacağım bu ipneye. Öyle bir güzelliğimiz var. <laughs> Zınk kritik. 2K kritik. Zınk. Zınk. Gel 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 dibime gir lan, erkek sen dibime gir. Beyler gördüğünüz gibi tıraş olmuşum, nasıl olmuş, yakışmış mıdır? Bak ya bak, şerefsiz gene görünmez oldu. Bu Kong'un burada ne işi var ya? Bak bu Kong'un burada ne işi var ya? Elektriğini de vurdum. Elektriğin tren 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 yardım. Vur oğlum vur, yapıştır, affedersen kahpesin. Affetme bu kahpeler. Ay güzel mavi almışım. O nereye kaçtı? Hayırdır oğlum? Aha. Bak onun. Uy. Q'um benim bayağı uzuna gidiyor. Zınk. Götünü dersin. Baba o beni almak istiyor, ben onu almak istiyorum. Ama benim W'm var. Zınk. <laughs> Adamsın lan. Adamsın, o görünmezlikten ben yok edecektim, sen yok ettin. Şimdi beyler Q fullleyeceğiz. Buff gelmiş dediğim gibi, çok daha erken atabiliyorsunuz. Şuraya itelim bir. Onun dışında montaj olacak. Bunun sebebi tıraş mıraş olduk. Tekerleğim patladı. Onu hallettim. Ayakkabı aldık. Sözenciğimin düğünü var. Bu videoyu izliyorsanız düğünden sonra selamlar olsun. Siz bu videoyu izlerken ben Ankara yolunda olacağım. Hadi bakalım. Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Storyleri falan. Oğlum gelseniz Instagram'a. Bayağı bir koşturmaca işi. O yüzden kusura bakmayın. Arada böyle nadir bir montajsız gelebiliyor. Ya bir insan bu kadar memlet bir karakter yapmayı nasıl başarır ya? Yeni tipiniz. Şimdi moruk taktiğimiz basit. E atıyorsun, kritik doluyor, sonra Q atıyorsun. Gel baba gel baba gel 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 gel. Zınk. Geldim mi? Abi. Abi. Yakaladık yakaladık. Net yakaladık. Net yakaladık net. Zınk, korkutayım kaçamasın. Vur baba, neyin varsa vur. Neyin varsa vur. Fincan kahven de mi yok? Vur onu, aldık. Ay. Lan arkadaki de gidiyordu ya. Onu nasıl başardık anasını satayım. Ananı sattığımını. Korkuttu lan. Oğlum korkuttu da ben ölmem ki. Ben ölmem ki. W bekletiyorum. W sonra Q. W sonra Q. Anladın? Kar çok güçlü. Bir de ayakkabı. Onun dışında arkadaşlar montaj öneri kanalımız var Discord'da. Oraya aklınıza komik bulduğunuz her türlü montajı atın. Onları montajlarda kullanalım. Bul karayı al parayı diyor böyle. Böyle bunu atsam o zaman buraya. Tutsa bu. Ne tutmuyor? Tuttu. Hot gene oy Yumi var. Gene oy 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 çok güzel kapattık. Yumi geberdi. Ben geldim bir tanem. Rahat ol, ben varım arkanda lan. Arkanda ben varım ben. Bunu önce bir tutturak. O gitti. <laughs> İkisine birden vuruyorum darbeli. Oğlum bu ne Q? Geçiyor, arkadakine de geçiyor. Sardı sardı bu karakter beni. Ana geldi. Geldin gel içime gir. Aha. İçime mi giriyorsunuz lan? Zung baba baba bana bak, benim şeye oy oy kaçıyor. Onlar kaçıyor lan, ben niye kaçıyorum? <laughs> Çarı gördün. Zung koyarım ana tersten görürsün bak ha. Abi bir yetenek bir skillim daha olsun demek ki aldım oraya. İkisine birden kafa tutuyor, kafa çar. Onu alan mı? Zın yesen onu. Sen bana atla, ben sana. Atla bana.
<laughs> Nasıl? Öl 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 canı bir. Abi işte bunu bahsediyordum ya. W'ye güveniyordum. Tamam, bu çar artık midin yeni kralıdır. Bu arada yavrum afiyet olsun. Daha hala bitirememişsin. Bakıyorum. <laughs> Şaka baka. Bir beğeni atar mısın? Koridora gidiyoruz şu an zaten. Ve kanala hala abone değilsen abone olur musun? 310 bin olacağız. Teşekkür ederim. Direkt geçelim action'a. Bu maç çok güzel olacak. Çok güzel kastım. Aha aşağıda gene bir şeyler var. Aha. Oho, burada olay çıkacak. İzleyin. Ben arkadayım, yokmuşum gibi geleceğim. Tamam mı? Gir oğlum sen ulti atman lazım oraya. Gir şimdi, gir gir gir. Aynen, şimdi ben geliyorum. Selamünaleyküm diye girdim. Girişe bak benim girişe. Burayı görmediniz sayıyorum.
Şakacıktan burayı görmediniz sayıyoruz.
Bunlar hayırdır? Neyi planlıyorsun sen? Sen ne planlıyorsun sen? Sen ne planlıyorsun sen? O master düşman mı lan? Sen geri kaç. Aa kaçmadı. Niye kaçmıyorsun lan? Aa kim geldi? Bak kim geldi, gördün mü? Hop. Ananı satayım. Vur oğlum. Aa bir dakika, girmeye korkuyorlar. Girmeye korkuyorlar baba. Çok garip ortalık. Sen bir ultiye. Sana bu ultiyle gelelim. Gel. Gel. Zınk. Buna böyle bir zınk. Ona ne oldu? Ne oldu? Yavaş oynadık. Güzel oynadık lan. Şimdi Ludan bitti. Baba uzaktan vuruş. Tabii ki bu. Oo, Kon kardeş. Ne haber? Az kaçıyor, az kaçıyor. Aha. Aha. Aha aha. Oraya Yampiri'ye kaçtı. Tamam tamam tamam. Tamam, hiç sıkıntı değil. Zınk bınk. <laughs> Oo kardeşim, hoş geldin. Oo direkt yedi, direkt yedi. Gel atla bana. Gel atla bana vur, bana vur, bana vur. Gel bana vur. Ha, oha. Ha, hoppa. Ölüyordu lan. Vallahi giderdi var ya. Ha, arkadan kapattı, ben de vuruyorum. O da vuruyor, yapıştır. Aa bana geldi. Benim emsal şeyim. Kısmetimmiş. Beyler bir şey diyeyim mi? Alev ejderi ruhu olacak bende. Öyle bir güzelliğimiz olacak. Aatrox. Gittin eller alan. Ha? Ha. Ha, enayi bıraktılar burada. Zın. Ananı. <laughs> Ne oldu ona? Burada bir tane daha var. Dur dur dur. Buradakine de tek. Oha! Gene sıfırlandı. Oraya geliyorum. Tuttu. Da yanlış adama tuttu be. Yanlış adam, yanlış insan be. Kaderimiz olmadı be. Denedim de hasar yemedi. Niye o? Büyü direnci almış. Büyü direnci. Orada Lucia tutsaydı var ya, çok daha değişik şeyler olacaktı. Abi. Aha. Aha olay var. Vallahi olay burada. Olay çıkartacağım. Dur. Dur. Aha nasıl bir şekil yapılır? Hele oy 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 oy. Nah patates oldu lan. Zınk. Görmezlik. Ne görünmezliği. Dur lan oğlum, çok sağlam vurdum. Bir anda bir anda bir anda. Bir anda bir anda. Nasıl bir şey yapılır? Atarsam gider. Aa.
Tutuyordu be, ultim geliyor ya. Ama ve lakin Master'ı gördüm topta. Master. Sana böyle bir ulti. Zıng. O nasıl bana geliyor direkt, bana saldıracak. Bana mı saldıracaksın lan ne? Zıng. Gelse Q atacak lan kıyamam. Şu ejder bitsin, ondan sonra hasarı görün. Gelin gelin kızlar, karşıma bir şey geliyor. Aynen öyle, topla topla. Oy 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 muazzam. Ala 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 ala. Ola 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 ola. Ola şş şş. W W W korkut korkut kışkırt. Kışkırt korkut. Onu ben çalacağım bak şimdi. Zıng. Çaldım çaldım çaldım. Onu ben de çaldım oğlum. Çaldım. Sıfırlandı, ultim sıfırlandı. Ulti sıfırlandı, ultiyi tutturdum. Oha ha ha, öyle bir şey yok, öyle bir şey yok. Öyle bir kaçış olamaz. Ver baba hızı. Öldü mü lan? Yanıyordu en son ama ölmedi. Al bunu öldüreyim seni, kafana attım ama. Lan. <laughs> Lan nereye kaçıyorsun? Dur dur dur, senin götüne bir git. Ay harbi. Ay arkadaşların yanına ama fark edersin. Bir daha atayım baba. Vuruyorum. O arkadaki de öldü. Net öldü. Net W bastım. Bir ulti daha. 3 geldi. Abi. Abi. Girdim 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 girdim. 4. Penta. Master Penta. İçeri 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 içeri. İçeri go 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 go.
You can look, but you can't touch it. If you touch it, I'ma start some drama. You don't want no drama.
Aha attım.
No, no drama.
Hadi lan oradan. Attım lan. Oğlum hiç beklemiyordum. Şu Petra'nın hatırına. Öldü lan. <laughs> Like atar mısınız? Eğer hoşunuza gittiyse her like'tan sonra söylüyoruz zaten, biliyorsunuz. Aha geliyor geliyor geliyor. Akıllanmadan geliyor hala. Aha sana bir ulti. Oha. Ulti de vuruyor ya. Bir dakika, adam ikinci penta geliyor ha. Vallahi ikinci penta geliyor. Uhu, uhu. Uhu. E atayım. Ana ultim nereye gitti? Piç oldu ultim. Niye piç ettiniz benim? Bu ne yapıyor lan? Gel lan buraya. At bana Q at. Bana korkuyor da Q da atamıyor ha. Gel gel içime gir. İçime gir oğlum, hiç fark etmez. Zınk bir W basarım sana. Biraz zorladık ama bir Q atarsam ona. Hadi be. İyi, Malphite'ın ultisi de gelmiş. Ölürmüşüz zaten de. Bir şey diyeceğim. Bizimkiler az önce sanırsam Alev Ejderi ruhu. Az önce var mıydı yok muydu bilmiyorum ama artık ruhumuz da var. Alev Ejderiyle neler çıkacak ortaya. <laughs> Ya hayattaki şansım baba. Hayattaki şansım nasıl ona gitti lan? Rününden vurdu, rünün vurdu ha. Bir dakika, bizim adamı hiç ediyorlar botta. Bir saniye, siz hayırdır? Siz hayırdır? Yolda gördünüz. Yolcu mu sandınız? Hayırdır oğlum, tek mi sandınız lan o adamı? Ha? Ay bak sola attım bilerek, Akali vardı çünkü sol yokmuş. Orada Akali'yi yakalamış. Yakalasaydık süper olurdu. Ben nereye kaçtım? Kaçtım bak. Tak. Hadi evine. O orada base'e çaldı, base attı ha. Yokluğumuzdan fırsat zınk. Akali de hiç arkadaşlarına yardım edeyim diye geri dönmemiş ha. Direkt paso buradan tüymüş gitmiş o da. Balım. Zınk. Ölür mü lan? Hadi be. Tamam. Yavaşlıyorsun hayatım, bir yandan da yavaşlatıyor şu an. Alakasız bir çar bu. Oo, baba bir Q'ya bak benim.
3, 2, 1. Zın. Abi. Abi. Lan ben arkadaki 40 kaldırıyor. Ben arkadaki niye kaldırıyor? Lan adam öldü mü canım? Dur lan. Ortalık karıştı beyler. Ortalık çok pis karışacak burada. Sen bir daha git baba. Oğlum Q'ya bak, 2,5 saniyede bir Q mu atılır? Böyle bir skill. Anasının nikahına giden bir skill. 2,5 saniye mi olur? Adam benden kaçmak için E basıyor. Bahare muhabbete. <laughs> Evet arkadaşlar, buradan bitirdik oyunu. Umarım hoşunuza gitmiştir. Çıkarken abone olup özellikle beğenmeyi şu an unutmazsanız sevinirim. Yarın görüşmek üzere, öpüyorum. Bay bay.